Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gotik bir kız için ev yapacağız. Evet, hatta kızı da göstereyim bir dakika. Şu şekilde. Evet, burada. Evet, şimdi evi yapmaya başlayalım. <clears throat> Burası zaten sanırım, evet, burası salonu ya da tamam, burası salon olacak. Evet, salon olsun burası, tamam. Şimdi böyle koyu renkler olacak arkadaşlar. O yüzden mesela gri koltuk. Zaten şeyi değiştiririm birazdan, şu duvar şeyini. Evet, değiştiririm birazdan. Böyle bir şey koyalım. Şimdi değiştirelim bakalım. Burada bir şey var mıymış? Normal bir renk seçelim o zaman. Bence böyle olabilir. Evet. Şimdi şuradan bir tane bundan koyacağım. Evet, bundan koyayım. Sonra şöyle bir şey koyalım. Bu sefer biraz değişik yapacağım arkadaşlar. Evet, değişik yapacağım bu sefer. Sonra bir tane böyle bir şey koyalım. Sonra bundan böyle. Ve bir de bu böceği. Bakalım. Böyle iyi bence. Evet, olmazsa olmaz örümcek ağımız. <clears throat> Bakalım buradan. Neyse, halı koymayalım bence. Ya da şunu koysak. Tamam. Şimdi buraya arkadaşlar bir dakika <laughs> konuşamadım. Burayı yatak odası yapacağım sanırım.
<clears throat> Bakalım. Bakalım. Tamam, bunu koyalım buraya. Ay ya da neyse, <laughs> vazgeçtim. Buraya tuvalet yaparız. Tuvalet bakalım. Bunu koyayım. Şuraya. Sonra bunu buraya koyalım. Şöyle. Sonrasında zaten böyle bir şey var. <laughs> Bunu böyle koyalım o zaman, ne yapayım? Ayna olarak da sanırım bu mu? Yok. Bu mu? Her neyse, ayna koymayalım. <laughs> Evet, burası da böyle oldu. Bir dakika şuradan. Şöyle bir dakika. Heh. Bundan koyalım. Neden böyle oldu? Dur ya. Şöyle. Heh. Evet, oldu. Tamam. Burası mutfak zaten. Evet. Basamamışım. Bunu koyalım. Böyle koyu gri gibi bir renk. Gri. Gri direkt işte ya. Sonra bundan alalım. Şöyle koyayım. Bunu da buraya koyalım. Ve evet, tabii ki de şey koyacağım. O buradaydı galiba. Evet, bundan koyacağız tabii ki de. Bakalım. Sonrasında bunlardan da koyalım. Ya da bu sefer şöyle yapacağım. Bir dakika dur. Şöyle. Bunu buraya koyacağım. Böyle. Evet. Bu sefer bir değişiklik yapayım dedim. Ve böyle yapacağım. Sonrasında ise şöyle bir saniye şuraya gidelim. Buradan bir tane bundan koyacağım. Ama bir tane de bundan koyacağım. Şöyle. Böyle. Bence bunun arkası da güzel. O yüzden böyle kalsın bence. <clears throat> Evet. Şey, bence oldu ya. Bir dakika. Evet, <laughs> tamam oldu. Bir şey denemek istiyorum ama. Böyle bir şey yapabildiğimizi gerçekten bilmiyordum.
Peki bekle dur. Eski rengine geri döndürebilir miyim? Deniyorum bir saniye. Olmuyor sanırım böyle. Evet. Bunu da öğrenmiş olduk. İçine gerçekten katabiliyormuşuz. Neyse tamam. Burasını da yatak odası yapacaktık. Evet tamam. Yatak odası için bundan koyayım. Şöyle. Şöyle. Ya bu çok mu büyük oldu ne bileyim. Sonra buradan şöyle. Bu yere mi konuluyormuş? Bu ne be? Bu mu? Ne oldu ben anlamadım, bir dakika. Bu yatak bence çok büyük geldi. Şunu şöyle koyayım. Niye böyle oluyor ya? Sinirim bozuldu bak. Böyle koyayım. Sonra pardon ya dur. Niye böyle oluyor? Çok sinirim bozuldu. Durur musun bir dakika dur. Buraya geçemiyor. Tamam buraya koyayım o zaman. Bakayım nasıl gözüküyor. Tamam idare eder. Sonrasında da bundan koyayım. Niye ya oraya gitmiyor <laughs> şeyim bu? <laughs> Tamam şöyle olsun. Bir de açılır mısın? Heh. Bir de bundan koyacağız. <clears throat> Sonrasında bir tane de bilgisayar koyalım bari. Pembe koymayacağıma göre bundan koyayım. Ay bir dakika. Ha bu arada şunu unuttuk. Şöyle. İki tane bundan koyalım. Sonra bekle dur. Ne yapsam? He, şundan şöyle koyayım. Şuraya bir dakika dur. Heh. Evet. Oldu şimdi. Çiçek. Evet çiçek koymalıyız.
Bir de bir dakika dur. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Hiçbir şey değişmiyor, tamam. Şimdi bir saniye dur. Bunu buraya... Ne oluyor ya? Bunun içi boş. Tamam. Evet. Bir dakika, şöyle yapıyorduk. Evet. Buraya ise şu Allah <laughs> şundan koyacaktı. Şöyle bunu atalım. Evet. Ah, buraya koymamışız ışık. Bundan koyalım. Bir tane de bundan koyalım. Hı. Evet. Aa, biz masa koymadık buraya. Nerede yemek yiyeceğiz acaba? Olamaz. Şöyle. Bundan koyalım bir de. Nereye gitti o? Koymadım mı? <laughs> Böyle tamam. Şimdi ya da böyle gotik bir ev yapacağımız için, yani böyle siyah siyah olacağı için arkadaşlar, bu mutfağı değiştireyim ben ya. Evet, değiştireyim mutfağın rengini. Evet. <laughs> Hayır ya, şöyle yapalım o zaman. Tamam. Tamam. Böyle. Böyle. Bir saniye dur ya. Bunun yeri böyle olsun. Tuvalet. Tamam. Tuvalet de böyle olsun. Ama şu yerleri siyah yapayım ya. Ay ay ay. <laughs> Yani tamam, pardon dur. Burayı da siyah yapayım. Çok siyah oldu sanki böyle de, dur. Yok, olmadı bu da. Tamam, böyle iyi. Böyle bir ev oldu. Bir saniye, aklıma bir fikir geldi. Şurada şeyler vardı. Nerede bakalım? Heh. Böyle. Yani dekor amaçlı. <laughs> Pek olmadı şu masa çünkü arkaya gitmiyor ama neyse tamam. Önemli değil. Bir dakika. Bir tane de bundan koyacağım. Bunu da şuraya koyacağım ama bu masaya koyacağız. Evet. Şimdi ışıkları açayım bir dakika durun. Dur.
Aa, çok güzel. Işıkları açalım. Evet, kızımız da burada. Bence güzel oldu. Ben burayı sevdim. Evet. <laughs> Bu şekilde. Şöyle, evet. Bence gerçekten güzel bir ev oldu arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.